Learn colors with toybox. Green, green big toybox. Pink, pink toybox. Yellow, yellow big toybox. Blue, blue toybox. Red, red toybox. Sarı, sarı büyük toybox. Kukuli! O, o, a, a. Karlara attı kendini. Niloya, Niloya. Karı çok severim ben. Yaşasın. La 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 la. Atacağım kendimi karlara. Oo. Maşa ile koca ayı karda oyun oynuyor. Yaşasın Maşa'yı. Kar yağmış. Yuhuu. Hmm. Kayamıyorum, kayamıyorum. Hey, çok eğlenceli. Yuhuu. Şu karın güzelliğine bakın ya, ne kadar güzel. Kar topu. Oo, ne kadar güzel oldu. Kocaman bir top oldu. Ama bunu arkadaşlarımıza atmayalım tabii ki. Biraz sert oldu, bu yumuşak olmadı. Nereye atsak, nereye atsak? Gelin, gelin, gelin. Şuraya atalım. <laughs> Çok eğleniyoruz. Aa, arkadaşlar, kar yağdığında ne yapılır? Cevapları yorumlarda bekliyorum. Birazdan biz de yapmaya gideceğiz. Bizi takip edin. Evet, cevabı veriyorum. Tabii ki kardan adam. Kardan kız. <laughs> Aa, Maşa'nın başörtüsü uçtu. Hemen alalım. Çok rüzgar var. Takalım şöyle güzelce. Kaybolmasın. İşte oldu. Karda oyun parkında eğlenmek harika. İşte karşınızda kardan adamlar. Kardan çocuklar yaptık, kardan çocuklar. Karda bir sürü Big Toybox ve Toybox bulduk. Sürpriz kutuların içinden neler çıkacak? Hep birlikte görmeden önce bu sürpriz kutularla renkleri öğrenelim. Learn colors with Toybox. Green, green big toybox. Pink, pink toybox. Yellow, yellow big toybox. Blue, blue toybox. Red, red toybox.
Toy box'larla renkleri öğrenelim. Yeşil, yeşil büyük toybox. Pembe, pembe küçük toybox. Sarı, sarı büyük toybox. Mavi, mavi küçük toybox. Kırmızı, kırmızı büyük toybox sürpriz kutu. Şimdi herkes en sevdiği rengi seçsin. Ben sarı seçiyorum. Sarı Niloya için. Ben küçük pembeyi seçiyorum. Kukuli. Oo, Kukuli kırmızıyı seçti. Koca ayı. Koca ayı maviyi seçti. Yeşil de tospik gibi yeşile kaldı. Niloya ile başlayalım. İçinden karpuz aromalı sakızlar çıktı. Sürpriz oyuncak bir led ışık. Bilgisayara takıyoruz ve buradan ışık geliyor. Diğer renkleri de var. Yeşil, kırmızı, mavi, turuncu ve pembe. Bize kırmızısı çıktı. Sıra Maşa'nınkinde. Bu küçük pembe kutudan ne çıkacak acaba? Biraz karda ıslanmış. Sakız. Maşa'nın sürpriz kutusundan sihirli anahtar çıktı. Anahtar yazıyor ama ben buna sihirli vazo demek istiyorum. Bakın içinde kırmızı bir top var. Hokus pokus, abrakadabra. Bakın yok. Peki bunun sırrı nerede? Bakın işte böyle bir parça var. Burada da bir boşluk var. İçine saklıyorum. Yok. Var. Yok. Harika bir sihirbazlık gösterisi. Sıra Kukuli'ninkinde. Kırmızı, red.
Kukuli'ye ne çıktı acaba? Bir sürü sakızlar ve bir oyuncak tabanca. Sarı ve mavi renklerinde. Onu takalım yerine şöyle. Bir kutu vurmaya çalışalım. Şöyle kırmızı kutuyu sarı kutumuzun üzerine yerleştirelim. Bir onu düşürmeye çalışalım. Nişan aldık ve düşürdük. Çok eğlenceliymiş. Sıra koca ayınınkinde. Mavi, blue. Sakız ve bir sihirli oyuncak. Bunu buraya yapıştırıyoruz. Çıkartmayı yapıştıralım. Bu sihirli bir çekmece. Tavşan çıkartma oyunu. Ve içinden bir de sevimli bir tavşan çıktı. Sihirbazlık gösterimize başlayalım. Tavşanı buraya yatırıyoruz ve çekmeceyi kapatıyoruz. Hokus pokus, abrakadabra. Aa, tavşan yok oldu bir anda. Hokus pokus, abrakadabra. Tavşan geldi tekrar bir anda, yere düştü ama. Hemen kaldırdık. Tekrar yapalım. Hop. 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 Şimdi sihirbazlık gösterimizi ifşa ediyorum. Peki bunu nasıl yaptım, tavşanı yok edip tekrar getirmeyi? Hemen anlatayım size. Şurada kilit sistemine benzer bir sistem var. Aşağı ve yukarı şeklinde ileri geri yapabiliyoruz. Yukarı kaldırdığımda tavşan var. Aşağı indirdiğimde tavşan yok. İşte bu kadar kolay. Sıra sonuncusunda. Tospik. Tospik için Big Toybox yeşil açıyoruz. Green. Tospik'e ne çıkacak acaba?
Bakın Tospik'e ne çıktı? Tospik'e de bir tabanca çıktı. Peki bu sarı tabanca daha önce bu çizgi film karakterlerinden birine daha çıktı. Kime çıkmıştı? Niloya'ya mı? Maşa'ya mı? Kukuli'ye mi? Yoksa Koca Ayı'ya mı? Hangisine çıkmıştı? Cevapları yorumlarda bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.